Evet arkadaşlar, manyetik akıyla ilgili bir soru daha çözüyoruz. Sayfa düzleminden dik ve içeri doğru olan değişken B manyetik alanına şekil 1'deki gibi tutulan iletken çerçeve içinden geçen manyetik akı zamana bağlı olarak şekil 2'deki gibi değiştiriliyor. Arkadaşlar elimizde bir çerçeve varmış. Burada da manyetik alan içeri verilmiş şu şekilde. Çerçeve manyetik alanın içinden geçerken şu şekilde bir olay oluşuyormuş grafik. Akı zaman grafiği. Çerçevede oluşan indüksiyon EMK'sının mutlak değeri 0T zaman aralığında. Arkadaşlar 0T aralığı şurası. İndüksiyon EMK'sını neyle gösteriyorduk? E eşittir eksi d fi bölü dt diyorduk. D fi'deki değişim ne kadar arkadaşlar? Burada 3i. 3 fi bölü 1T. Yani ne çıktı arkadaşlar sonucumuz? Eksi 3. Birincisine eksi 3 bulduk. İkincisine bakıyoruz arkadaşlar. T ve 3T aralığında. Şuradan şuraya ne kadarlık bir artış var? 2T. Şuranın tamamı ne kadar arkadaşlar? 4 fi. Buradan da 4 fi bölü 2T dersek önünde eksi var tabi. Ne gelir arkadaşlar burada? Eksi 2. Burası da eksi 2 geldi. Eksi zaten burada yönünü gösteriyordu arkadaşlar. Cevabımız ne çıkar? 3 bölü 2. Devam edelim. Şekildeki grafikte bir akım makarasından geçen manyetik akının zamana değişim grafiği göstermektedir. Akım makarasında oluşan indüksiyon EMK'sının değişim grafiği nedir? Arkadaşlar indüksiyon EMK'sının değişim grafiğini bulurken eksi d fi bölü dt'sine bakıyorduk. Şimdi öncelikle şu ikinci aralığa bakayım. Bakın ikinci aralıkta grafikte bir eğim yok. Eğim olmadığı için burada nedir arkadaşlar? 0. İkinci aralıkta 0. İkinci aralıkta 0. Şurası gitti. İkinci aralıkta gitti, bakın 0 değil. İkinci aralık gitti. Şu ikisi gitti. Cevap ya Adana ya Bolu. Peki şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şurası fi, burası t. Ne çıktı birinci aralığımız arkadaşlar? Fi bölü t. Ama önünde ne var? Eksi. O zaman buna biz ne deriz? Eksi 1 EMK deriz. Eksiden başlayacak. Grafiğin alt tarafından başlamış mı? Başlamış. O zaman cevabımız ne çıktı arkadaşlar? Bolu. Diğerinde de bakın burada da yine eksi 1 EMK. Burada da artı 1 EMK şeklinde gitti. Eksi de tekrar nereye geldi? Artıya. Cevabımız Bolu. Arkadaşlar indüksiyon akımının yönü var. Yönünü nasıl bulduğumuzu tekrar şöyle size kısa bir şekilde geçeceğim. Bir devrede indüksiyon akımı oluşması için devrenin sınırladığı düzlemden geçen manyetik akının değişmesi lazım. Arkadaşlar indüksiyon akımının oluşması için akıyı ne yapacakmışız? Değiştirecekmişiz. Zamana göre türevini alacağız. Ne oluşacak? İndüksiyon elektromotor kuvveti Bu da neye verecek bize? İndüksiyon akımını verecek buradan. Bir mıknatıs halkaya yaklaştırıldığında halka içerisinde manyetik alan çizgileri artar. Böylece akı değişir ve halkada bir indüksiyon akımı oluşur. İndüksiyon akımını Lenz kuralına göre buluruz. Bu kural şöyledir. İndüksiyon akımının yönü kendisini meydana getiren sebebe karşı koyacak yöndedir. Yani arkadaşlar çubuk mıknatıs şekil 1'deki bobine yaklaştırdığımızda bobinin içinden geçen manyetik alan çizgilerin sayısı artıyor. Bu tarafa doğru yaklaşırken şuradaki manyetik alan çizgilerin sayısı artıyor. Lenz kanununa göre bobin bu artışa ters yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Sağ elin baş parmağı oluşan bu manyetik alan B üstünü gösterecek şekilde bobin kavranırsa indüksiyon akımının yönü I olarak bulunuyor. Yani demek istediğimiz şu arkadaşlar, Lenz şunu söylüyor. Manyetik akı artıyorsa sen bunu azalt diyor. Manyetik akı azalıyorsa sen bunu artır diyor. Manyetik akıyı azaltmak için arkadaşlar zıt yönde, artırmak için aynı yönde bir manyetik alan uygularız. Bunu arkadaşlar biraz daha şöyle düzenli göstermek için kısa bir notumuz var. Şekil 1'de çerçeve V hızı ile manyetik alana doğru hareket ederken arkadaşlar bunu V hızıyla bu tarafa doğru şöyle çekiyorum ben. Çerçevenin üzerinden geçen akı sıfırdır. Akı sıfır olduğu için indüksiyon akımı da ne çıkar arkadaşlar? Sıfır. İndüksiyon akımı sıfır. Burada fi sıfır olduğu için I de ne çıktı? Sıfır. Şekil 2'ye gelelim. Şekil 2'de arkadaşlar manyetik alana girerken çerçeveden geçen manyetik akı artar. Bakın şuradaki çizgilerin sayısı giderek ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Çerçeve içeri giriyor. Manyetik akı artıyorsa biz ne yapacağız? Azaltacağız. Azaltacak yönde bir manyetik alan uygularız. Burada manyetik alan neydi? İçeri. Bakın burada manyetik alanlar içeri verilmiş. Biz bu çerçevenin üzerine ne alacağız o zaman manyetik alan dışarı. Hemen sağ el kuralımı uyguluyorum arkadaşlar burada. Akım dört parmağı, baş parmak manyetik alanı gösteriyor. Avucumuz içi kuvvetli. Elimi şöyle koyduğum zaman baş parmağım dışarıyı gösteriyor. Dört parmak bu tarafa doğru döndürüyor. Bakın bu tarafa doğru çerçevenin üzerine ne oluştu arkadaşlar? Bir akım oluştu. Saat yönünün tersi deriz. Tersi yönde I oluşur. Peki arkadaşlar burayı okuruz artık şöyle. Benim söylediklerim aynısı yazıyor. Şekil 3'e geldik. Şekil 3'teki durumumuz da şu. Şekil 3'te çerçeve manyetik alanı tamamen girdikten sonra manyetik alandan çıkıncaya kadar geçen sürede akı değişimi ve indüksiyon EMF'si olmadığı için indüksiyon akımı sıfırdır. Arkadaşlar bakın burada bir akım yok. Sabit akım değişmiyor. Manyetik alanda ne yapmıyor arkadaşlar buradaki B? O da değişmiyor. Fi neydi arkadaşlar? B çarpı A. Çerçevenin alanı değişmiyor. Manyetik alan da değişmiyor. O zaman indüksiyon akımı ne yapmaz? Oluşmaz.
I nedir arkadaşlar burada? Sıfırdır yine. Dördüncü aralığımıza geliyoruz. Dördüncü notumuza. Dördüncü notumuzda olay şu. Şekil 4'te çerçeve manyetik alanı terk ederken. Arkadaşlar bu buradan çıkıyor. Çıkarken şuradaki çizgilerin sayısı ne yapacak? Bakın azalacak. Biz Lenz yasasına göre ne yapacağız bunu? Artıracağız. Lenz yasasına göre ne yaptık arkadaşlar? Artırdık. Artırmak için ne yapıyorduk? Manyetik alan burada içeri verilmiş bakın. O zaman bunun üzerinde de ne alıyorduk? İçeri. Hemen sağ el kuralımı tekrar şöyle yazarsam. Baş parmak bu sefer nereyi gösterecek? İçeriği. Dört parmağım saat yönünü gösteriyor. Şu baş parmağım arkadaşlar deftere değiyor içeri. Saat yönünde ne yapıyor? Şu şekilde dönüyor. Bakın akımın yönünü bu tarafa doğru dönerek ne yaptım? Şu şekilde buldum. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Bunlar arkadaşlar sınavlarda sürekli karşımıza çıkıyor. Bunlara dikkat edelim. Bunlarla ilgili yine birkaç tane soru çözeceğim. Şimdi şekilde görüldüğü gibi yatay ve düşey konumda olan çember tellerin merkezlerine dik doğrultuda çubuk mıknatıslar ok yönünde hareket ettiriliyor. Buna göre tellerde oluşan indüksiyon akımlarının yönlerini bulun diyor. Arkadaşlar bakın. Normalde mıknatısın manyetik alanı var. Mıknatısın manyetik alanı nereden çıkar? N'den çıkar. Nereye doğru gelirdi arkadaşlar? S'e giriş yapardı. Manyetik alan şu şekildeydi. Yani birinci şekilde manyetik alan nereye doğruymuş? Aşağıya doğru. Peki şurada bir tel çerçeve var arkadaşlar. Görüyorsunuz. B yönünde mi gidiyor? A yönünde mi gidiyor? Bunu bulun diyor tel çerçevede. Arkadaşlar manyetik alan mıknatıs yaklaşırken ne yapar? Artar. Mıknatıs yaklaşırken manyetik alan artıyorsa biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Azaltacağız. Azaltmak için manyetik alanın yönünü ne yapacağız arkadaşlar? Değiştireceğiz. Elimizde şöyle şu çerçevenin üzerine manyetik alanın yönü değişecek. Ne tarafa doğru olacak? Yukarı doğru. Şimdi arkadaşlar akım yukarı bakın şu şekilde. Manyetik alan şöyle döndürecek. Bu yön hangisiymiş arkadaşlar? Bu yön. Bakın buradan böyle gidecek. Şöyle. Hangi yönde döndürür o zaman? B yönünde. Buradan bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşur şöyle. Cevabımız ne çıkar? B yönü olur. Peki ikinci şekle gelelim. Manyetik alanın yönünü yine buldum. Manyetik alan N'den çıktı. Nereye doğru girdi arkadaşlar burada? S'e doğru bir giriş yaptı. Bu tarafa doğru manyetik alanım var. Yine çubuk mıknatısa ne yapıyor? Yaklaşıyor. Yaklaşıyorsa yine ne olacak arkadaşlar? Azaltacak yönde bir manyetik alan oluşacak. Azaltacak yönde bir manyetik alan oluşturacağız. Peki hangi yönde çıkacak arkadaşlar? Bu sefer şu şekilde. Bu şekilde alırsak elimizi şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Bakın baş parmak burayı gösteriyor. B'nin yönünü. B bu tarafa doğru diye söylemiştik. Baş parmağımız bu tarafı. Elimiz şöyle aşağıdan gidiyor. Bakın şu şekilde. Hangi yön arkadaşlar aşağıya doğru kavradığımız? Y yönü. Cevabımız ne çıkar burada da? Akımın yönü Y olarak karşımıza gelir. Bu şekilde sağ el kuralımızı uyguluyoruz.
Yine arkadaşlar bunlar bobinlerle de gelir sorusu. Şekildeki çubuk mıknatıs 1 ve 2 yönünde hareket ettiğinde solenoid üzerinde hangi yönde indüksiyon akımı geçer diyor. Arkadaşlar normalde birinci yönü hareket ettirirken manyetik alanın yönü N'den çıktı. Nereye doğru geldi? S'e. Şimdi N'den çıkıp S'e doğru geldiğinde arkadaşlar yaklaşıyor. Yaklaşırsa manyetik alan çizgilerin sayısı artar. İndüksiyon akımını ne yapacağız arkadaşlar? Lenz yasası gereği azaltacak yönde bulacağız. Manyetik alan burada sola doğru gidiyorsa burada ne tarafa doğru gitmesi lazım? Sağa doğru. Arkadaşlar bakın akımı şuradan alırsam B yönünde. Kalemi şöyle koyduğumu düşünün bakın. Aldım, akım aşağıdan gidiyor. Burada ip aşağıdan gidiyor bakın. Bobinin altından. Aşağıdan giderken baş parmağım nereye gösteriyor? Sağa. Sağa doğru aldım. Akımı da aşağıdan getirttirdim. Manyetik alanımı oluşturdum. Peki hangi yönde gidecek o zaman aşağıdan gitmesi için birinci olay? B'de. O zaman sorunun cevabı birincisi ne oldu yaklaşırken? B'ye çıktı. Yaklaşırken B yönünde. Uzaklaşırken hangi yönde çıkacak o zaman arkadaşlar? Tam tersi A yönünde oluşur. Uzaklaşırken de A yönünde oluşur. Peki bunu biz gösterelim arkadaşlar A yönünde oluşup oluşmadığını. Şimdi bakın şuradaki manyetik alanı biliyorduk zaten, B idi. Bu cismi uzaklaştırıyoruz. Uzaklaştırırken manyetik alan çizgilerin sayısı azalır. Azaldığından dolayı arkadaşlar, biz ne yapacağız? Lenz yasası gereği artıracağız. Artırmak için bundaki manyetik alan çizgileri sola doğruysa bunun üzerinde de sola doğru bir manyetik alan oluşacak. Hemen şu kalemi düşünün. Elimi şöyle üzerine koydum. Baş parmağım bakın solu gösteriyor arkadaşlar. Şu baş parmak solu. Dört parmağım yukarıyı gösteriyor. Akım yukarıdan gidecek diyor. Akımın burada yukarıdan gittiği yön hangisi bakın arkadaşlar? A yönü. Akımın burada yukarıda gittiği A yönü. Akım yukarıya doğru gidiyor. Cevabımız ne çıktı yani? A. Bunu da bu şekilde yaptık. Hemen bir soru daha atalım arkadaşlar şöyle. İletken bir çerçeve sabit V hızıyla düzgün bir B manyetik alandan geçiyor. Hangi konumlarda geçerken indüksiyon akımı oluşur? Arkadaşlar girerken oluşuyordu indüksiyon akımı. Hangi yönde? Zıt yönde. Artıyordu. Biz azaltacak yönde oluşuyorduk. Ortada hiçbir değişiklik yoktu. Akım ne yapmadı? Oluşmadı. Çıkıyordu. Çıkarken çizgiler azalıyordu. Artıracak yönde ne yapıyorduk? Bir manyetik alan oluşturuyorduk. Cevabımız ne çıktı? K ve M şeklinde bulduk. Şimdi arkadaşlar son başlığımız artık öz indüksiyon akımı diyeceğiz. Ondan sonra sorularımızı çözüp bitireceğiz. Arkadaşlar öz indüksiyon akımı dediğimiz şu. Şekil 1'deki bir solenoidden akım geçtiğinde solenoidin içinde bir manyetik alan oluşur. Reosta sürgüsünü hareket ettirerek solenoidden geçen akımı değiştirdiğinde B manyetik alanı dolayısıyla manyetik akı değişir. Arkadaşlar şurada bir reostamız var. Geçen yıl bunu 10. sınıfta görmüştünüz. Ayarlı direnç. Siz buradaki şu oku Oku bir bu tarafa bir bu tarafa çekiyorsun. Çektiğin zaman reostanın üzerindeki direnç ne yapıyor arkadaşlar? Bir artıyor bir azalıyor. Peki direnç artıp azalırsa, direncin artıp azalması burada kimi değiştirir? Akıyı değiştirir. Burada bir öz indüksiyon akımı oluşur. Bunu da arkadaşlar biz bulurken bobinden buluyoruz. Bobinin öz indüksiyon akımı da indüksiyon EMK'sı eşittir eksi L dI bölü dt. Akımın zamana göre türevini aldığımız zaman bize neyi veriyormuş arkadaşlar? İndüksiyon EMK'sını. Burada DI dediğimiz devreden geçen akım. Delta T dediğimiz zaman süresi, akımın süresi. Sarımın özelliğine bağlı olup öz indüksiyon katsayısı. Şuradaki L bobin öz indüksiyon katsayısı. DI bölü D de akımın değişim hızı. Yani indüksiyon EMK'sı gibi düşünebilirsiniz. Buradaki olay da şu arkadaşlar. Bağıntıdaki eksi işareti Lenz kanununa göre konulmuştur. Devre akımı azalıyorsa öz indüksiyon akımı akımla aynı yönde. Devre akımı artıyorsa akımla nedir arkadaşlar öz indüksiyon akımı? Zıt yöndedir. Lenz yasasını ne yaptık? Burada da söyledik. Bir soru yapalım. Bir bobin, üreteç ve anahtarlardan oluşan bir devrede anahtar kapatılınca akımın değeri 0,2 saniyede 4 ampere çıkıyor. Bobinin öz indüksiyon katsayısı 0,5 Henry ise oluşan öz indüksiyon EMK'sı nedir? Hemen yazıyorum. Eksi L D I bölü DT'di. Öz indüksiyon katsayısını bulurken arkadaşlar bobinin Henry'sini yazıyorum yerine 0,5. Akım ne kadar verilmiş arkadaşlar? 4 amper bölü 0,2 saniye. 0,2. Şu sıfırlar birbirlerini götürdü. 5 ile 4 çarptım. 22'ye böldüm. Ne çıktı arkadaşlar? Eksi 10 volt şeklinde buluyoruz. Grafiği de şu şekilde azaldığını gösteriyor akımın, bakın. Buna dikkat edin. Arkadaşlar bir soru daha atıyorum. Otursun konu diye. Şekildeki devrede reosta sürgüsü ok yönde çekildiğinde direnç 0,2 saniyede 10 amperden 5 ampere kadar azaltılıyor. Bobinin öz indüksiyon katsayısı 0,04 Henry ve iç direnci önemsiz. Üreticinin elektromotor kuvveti de 100 volttur diyor. Elektromotor kuvveti kaç volt verilmiş? 100 volt. Buna göre oluşan öz indüksiyon akımın yönü ve öz indüksiyon EMK'sı nedir diyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Öncelikle formülümü yazıyorum. Eksi DI bölü dt, bir de nesi vardı bunun? L'si. Şimdi bizim bir formülümüz vardı. V eşittir I çarpı R'den. Potansiyelimiz kaç verilmiş arkadaşlar? 100. İlk durumda akım direncimiz kaç verilmiş? 10 R. Akımı bilmiyorum. Birinci akım ne çıktı? I1 arkadaşlar 10 amper.
Daha sonra yine V eşittir I çarpı R'den gerilim 100 arkadaşlar. Akımı bilmiyorum. Direncim bu sefer kaç olmuş? 5 olmuş. İ'si ne çıktı buradan? 20 amper. Arkadaşlar akım bakın 10 amperden kaç ampere çıkıyor? 20 ampere. Ne kadarlık bir değişim var? 10 amperlik bir değişim var. Delta I neymiş burada? 10. Hemen yazıyorum. Eksi L'si ne kadar arkadaşlar? Bobinin katsayısı 0,04. 0,04 çarpı amperim 10'luk bir değişim. Zamanım ne kadar verilmiş? 0,2. Şu sıfırla şu sıfırın biri gitti. Şu sıfırla da şu sıfır gitti. 4'ü 2'ye böldüm mü ne gelir arkadaşlar? 2 volt. Ama indüksiyon EMK'sı burada nasıl 2 volt arkadaşlar? Eksi 2 volt. Buna dikkat edin. Lenz yasasından gelen bir eksi vardı. Yönü. Arkadaşlar yönünü bulurken şu şekilde yapıyoruz. Bakın direnç sağa doğru çekiliyor. Direnç sağa doğru çekilirse arkadaşlar azalır. Nereden anladık? Akım buradan geliyor. Şu şekilde aşağıdan. Sağa doğru çekiliyor. Direnç azalıyor. Direnç azalıyorsa akım ne yapacak arkadaşlar? Artacak. V eşittir I çarpı R'den direnç azalırsa akım ne yapar? Artar. Çünkü şuradan geldiği zaman önce şu kadarlık dirençten geçiyordu. Sen bu oku bu tarafa doğru çekersen şu kadarlık bir yerden geçecek. Akım ne yaptı? Arttı. İndüksiyon akımı arttıysa öz indüksiyon akımı ne yapacak? Azalacak. O zaman hangi yönde çekmemiz lazım arkadaşlar biz? İki yönünde bir öz indüksiyon akımı oluştururuz. Buna dikkat edin. Bir notumuz var. Şekil 2'deki K anahtarı açılıp kapatılsaydı diyor. Arkadaşlar şuradaki anahtarı açın ya da kapatın diyor K anahtarını. Öz indüksiyon akımı grafiği nasıl oluşurdu diyor. Arkadaşlar biz anahtarı açtığımız anda devreden geçen akım ne yapar zamanla? Azalır. İndüksiyon akımı bunu ne yapacak arkadaşlar? Artıracak. Zıt yönde bir akım oluşacak. Evet, zıt yönde eksiden başladı şurada. Akı ne yapmadı arkadaşlar? Bir süre sonra akım bitti. Devre akımı sıfırlandı. İndüksiyon akımı da ne oldu? Sıfır. Tekrar siz anahtarı ne yaptınız? Kapattınız. İndüksiyon akımı ne yaptı arkadaşlar? Devredeki akım arttı. İndüksiyon akımı ne oldu? Azaltacak yönde bir akım oluştu. Peki Lenz yasası gereği akım artarken biz ne yapıyorduk? Azaltacak yönde oluşturuyorduk. Zıt yönde. Akım oluşmadı 2'de. Akım burada ne yaptı arkadaşlar? Anahtar kapatıldı, artmaya başladı. Akım arttıysa azaltacak yönde bir ne yapıyorduk arkadaşlar? Öz indüksiyon akımı oluşturuyorduk. Bir soruyla daha devam edelim. Şekil 1'de üretece bağlı solenoid, şekil 2'de üreteçsiz bobin karşılıklı konuluyor. Birinci şekil solenoidin bulunduğu devrede anahtar açılırsa diyor. Arkadaşlar anahtarı açıyorsunuz. Şuradaki anahtar açılıyormuş. Anahtarı açtığınız anda devredeki akım ne yapar arkadaşlar? Azalır. Manyetik akı da ne oldu? Azaldı. Bu durum solenoid içinde bu akıyı artıracak yeni bir indüksiyon EMK'sı oluşturur. Bu EMK anahtar kapalı iken devrenin EMK'sı ile aynı yönlüdür. O zaman öz indüksiyon akımı B yönündedir. Arkadaşlar akım artıdan çıktı, bu taraftan gidiyor yukarıdan şöyle. Yukarıdan gitti. Burada bir A yönü verilmiş şöyle yukarı, bir de aşağıya doğru B verilmiş. Yukarıdan akım gitti. Tekrar buradan dolaşırken nereden geldi? B yönünde geldi. Anahtar açılmadan önce alan B, sonra B üssü ise. Anahtarı kapattık. Bu sefer B üssü mü olacak? Bu sefer de B'nin zıttı yönünde çıkacak. B'nin zıttı yönünde çıkan hangisi arkadaşlar? C. Cevabımız ikincide de ne geldi? C yönü geldi. Şu şekilde söyledik. Biri B, biri C çıktı. Bir çubuk mıknatıs KL makaralar merkezlerinden geçen eksenler üzerinde ok yönünde şekildeki gibi hareket ettiriliyor. Arkadaşlar manyetik alan burada bu tarafa doğru. Şimdi siz bu birinci K mıknatısına yaklaştırıyoruz. Yaklaştırırsak manyetik alan ne yapar? Artar. Arttıysa biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Azaltacağız. Azaltmak için B sola doğruysa burada ne tarafa doğru olması lazım? Sağ. O zaman ben burada ne yapacağım arkadaşlar? B'nin sağa doğru çıkması için baş parmağımın telin altından girmem lazım. Kalemimin altından girdim. Sağa doğru çıktı. Altından gitmesi lazım. Altından gitmesi için de hangi yön çıkacak arkadaşlar? Bir yönünde bir akım çıkar. Birincisi 1'miş. Biri buldum. Şimdi ikincisinin yorumuna geliyorum. Mıknatıs buradan uzaklaşıyor. Uzaklaşırken manyetik alan çizgilerinin sayısı azalır. Manyetik alan azaldıysa Lenz yasasına göre artıracak yönde aynı yönde bir manyetik alan ne yaptım arkadaşlar? Bakın mıknatısla oluşturdum. Şimdi dört parmağımı akımı gösteriyor. Baş parmağım arkadaşlar şuradaki baş parmağım nereye gösterecek? Manyetik alanı. Manyetik alan ne tarafa doğru gidiyorum? Sağa. O zaman elimi şu şekilde çevirdim. Baş parmağım bu tarafa, dört parmağım yukarıdan gidecek. Yukarıdan giderken hangi yönden gidecek arkadaşlar? Yine şuradan. Çubuğun üzerinden geçecek. Hangi yönü aldık arkadaşlar? 3 yönlü. Cevabımız ne çıktı? Adana. Bunu da bu şekilde yaptık. Aynı soru arkadaşlar. Şunu geçiyorum. Bir soru daha var. Şöyle güzel bir soru. Şekildeki çember hangi yönlerde çekilirse çember tel üzerine bir indüksiyon akımı oluşur. Arkadaşlar çemberi hangi yönde çekersen diyor. Çemberi ben dört yönünde hareket ettirirsem şuradaki mesafe değişmez. Mesafe değişmediği için indüksiyon akımı oluşmaz. Çember arkadaşlar 3 yönde çekersem sola doğru yine şuradaki mesafe değişmedi. İndüksiyon akımı ne yapmadı? Oluşmadı. Ben çemberi 1 ya da 2 ya da 5 yönünde çekersem şuradaki D mesafeleri artar azalır. Ve indüksiyon akımı oluşur. Manyetik alan değiştiğinden dolayı. Cevabımız 1, 2 ve 5. Son sorumuz arkadaşlar ve elektromotor kuvveti bitiyor artık. Üzerinden I akımı geçen düzgün bir tel iletken X, Y çemberleri aynı düzlem içindedir. X çemberi artı X yönünde, Y çemberi eksi Y yönünde sabit hızlarla çekiliyor. Arkadaşlar bakın, X'i artı X yönünde bu tarafa doğru çekiyorsun. Bu tarafa doğru çekiyorsan bunun üzerindeki manyetik alan değişmez.
İndüksiyon akımı oluşmaz yani. Manyetik alan değişmedi. Çünkü şuradaki mesafe ne yapmadı arkadaşlar? D mesafesi değişmedi. Birincide indüksiyon akımı ne yapmaz arkadaşlar? Oluşmaz. Buna göre diyor çemberler üzerinde oluşan indüksiyon akımının yönü ne tarafa doğru? Y'yi ne tarafa doğru çekiyoruz? Eksi Y. Bakın Y'yi aşağıya doğru çekiyorum. Aşağıya doğru çekersen şuradaki D ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani uzaklaşıyor. D artarsa manyetik alan ne olur arkadaşlar? Azalır. Lenz yasasına göre biz ne yapacağız manyetik alanı? Artıracağız. Hemen şuraya sağ el kuralımı şöyle çiziyorum. Baş parmağım yukarı doğru, dört parmağım bu tarafa doğru. Burası neydi? İçeri. Bu taraf ne arkadaşlar? Dışarı. Şu telin üzerinden geçen akımın yönünü buldum. Burada içeriymiş. Biz arkadaşlar ne yaptık? Uzaklaştırdık teli. Uzaklaştırdığımız için manyetik alan azalıyordu. Lenz yasasına göre ne yapacaktık? Artıracaktık. Aynı yönde bir indüksiyon akımı oluşturacağız. Artırmak için hangi yönde oluştururuz arkadaşlar? Şöyle saat yönünde. Yani hangi yönde dönecek bu saat yönünde dönmesi için arkadaşlar? Bu tarafa. Bu yön hangi yönmüş? 2. 2 yönünde bir manyetik alan oluşturduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.